Ben Ceydanur Sarraç, on yedi yaşındayım. Buraya İskenderun'dan geliyorum. İstanbul Tasarım Merkezi ile İlhami Atalay hocamız sayesinde tanıştım. Burada İlhami hocamızın resim eğitimine katıldım. on altı haftalık bir kurstu. on beş hafta boyunca ben katılım sağladım. İstanbul Tasarım Merkezi'nin atmosferinden aldığım hem maneviyat hem güçle birlikte eğitim hayatıma devam ederek sanat hayatımı icra etmeye devam ettim. Yüzlerce tablo yaptım, yüzlerce sulu boya eserler. Sürekli bir şeyler denedim kendi kendime. T R T E B A T V'de ben ilkokul çizimlerinde yer aldım. İstanbul'daki ilk kişisel sergimi Bağlarbaşı Kültür ve Kongre Merkezi'nde açtım. Annem benim bu hayattaki en büyük destekçim. Her zaman arkamda olan. Anneler zaten öyledir ama annem bir artı fazlası benim için. Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan Emre Topoğlu hocamızın bir söyleşisi vardı. Benim de aklımda bir projem vardı. Annemle geliştirmiştik bu projeyi. Ben bakanlığa bunu sundum. seksen bir il seksen bir eser projesi de Türkiye'deki seksen bir ildeki yetimhanelere birer tane tablom gidecek ve Türkiye'nin her ilinde benim tablom olmuş olacak. Kesinlikle burayı çok fazla öneririm. Bence insan hayatı sanatın içine katmalı. Sanat bir tohum gibi, ne ekerseniz onu biçersiniz. Karşıya baktığımızda Allah'ın yarattığı o kadar çok güzel şey var ki tamamıyla filtreli bir hayat yaşıyoruz. Aslında bakmak vardır, görmek vardır. İnşallah görenlerden oluruz biz de.